Ah lan Ace, sence bizi unutmuşlar mıdır? Peki katilleri hoplatmaya hazır mısın? Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte yaklaşık bir buçuk ay sonra arkadaşlar video atacağım. Ve cidden yani artık video kavramını unutmuşum. Yani artık takmamaya başlamışım. Ama yani eskisi gibi artık yaz tatili geldi biliyorsunuz zaten. Yaz tatilinde yine bir DBD videosu. Yaz tatilinde DBD'ye başladık. Yaz tatilinde DBD'ye devam ediyoruz arkadaşlar. Yani Temmuz ayında herhalde yaklaşık bir yıl olacak. Bir yıldır, yani kanalın başlangıcı değil de bir yıldır DBD videosu atıyorum yani Temmuz'un başında. Bugün katil değil, Ace'le biraz katilleri hoplatmaya çalışacağım. Yaklaşık 1,5 aydır yani girmiyorum doğru dürüst. Video da atmıyorum zaten. Yani yeni katil gelmiş, yeni kurbanlar gelmiş. Bir girelim bakalım be. Evet, şu ikisini biliyorum zaten. Şu bir tane adam gelmiş böyle. Ben bunun videosunu falan izlemiştim. Ama perkleri falan hakkında hiç bilgim yok. <laughs> Alabiliyorum aslında ama. Yani cidden artık perkleri falan. Abo, perkler sıfırlanmış. Dur benim meta perklerim burada. Aa oğlum bu bitmişti doğru lan. Bu artık çöp olmuştu arkadaşlar. Ne alıyoruz bunun yerine? Kıvrak alayım hadi ya. Ama Ace kum torbası olmaz be. Neyse ya. Dur hemen kıvrağı bulalım. Evet arkadaşlar, kıvrağı aldım. 58 prestij. Ah lan. Çok çok da oynuyordum var ya. Bir kostüm falan. Şu kostümü giymek istiyorum. Bir tane kostüm vardı. Arkadaşlar böyle bakalım maç bulalım. Uzun süre sonra bakalım oynayışım değişmiş mi, muhtemelen değişti. Bakalım katilleri hoplatabilecek miyiz? Hadi o zaman oyuna geçelim. İçerindeyiz uzun süre sonra. Bu oyunda ne yapıyorduk? <laughs> Hemen bir jene oturalım. Bir ayarlarım sıfırlanmış mı? Ha yok, tamam, basılı tut hala. Okey okey. Bir dakika, ben basılı tutmuyorum. Durun lan, ben basılı tut yapmıyordum. Açma kapama yapıyordum ben. Evet, ayarlarım biraz bozulmuş. Neyse, sıkıntı yok. Katilimiz Nemesis. Uzun süre sonra önüme gelen kişi Nemesis. İyi ki yeni katil gelmedi çünkü ona karşı ne yapacağım bilmiyorum. Vay be. Şu havaya bak. Yo, kendi kanadı değişmemiş. Belki hızı falan azalmıştır ama bilmiyorum yani. Ama orada bir şey vardı.
Nice. Ulan lan oyunun zombilerini bile özlemişim. Hop. Hop şimdi vurur filan. Hemen arkadaşlar şu yerine gidelim. Neyse iyi ki fırsat penceresini değiştirmemişler ya. Allah adamın önüne atladık. Kaç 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 kaç. Oyunu unuttum arkadaşım, bırakır mısın beni? <gasps> Niye zıpladım? Adam kıvrak varmış. Bu arada cidden yani Space'e 2 saniye önce basmıştım. Atlamış olarak saydı. Evet hemen işte kapılara gidiyoruz arkadaşlar. İlk maçtan kaçıyorum. Bu arada yani benim yapmadığım oyuna yeni gelen şeyler varsa arkadaşlar söylemeyi unutmayın yorumlarda. Vallahi çoğu kişi gitmiştir bizi izleyen. Hani yüzlere, 150'lere ulaşıyordu izlememiz. Şu an yani 40-50 olabilir. Çünkü cidden yani en son bir tane video atmıştım <laughs> arkadaşlar, görüyorsunuz ki biraz şeyle ilgili. Minecraft'tı. O 40 falan izlendim. Bilmiyorum yani DBD videosu izlenir mi? Bu arada hiç chase atmadan kazanan bir... At, at onu, at, at, at. Al arkadan, al arkadan, helal oğlum. O kime gidiyor? Kime gidiyor lan o? Dur hemen iyileştirelim şunları, biraz puan kasayım oğlum. Hayır. Oğlum ben o adamı hiç... O adam öldü ki. O adamı imkansız kurtaramayız. Ama Ace T-Back ile bitiriyorum arkadaşlar. Kaçtık. Ve arkadaşlar son durum böyle. Yani güzel bir şekilde maçı kazandık. Bir kişi öldü ama yani kazandık mı kazandık. Bunun gibi arkadaşlar böyle survival videoları, ekiple SVF videoları ya da KT videoları falan istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.